Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Çanakkale'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Görkem Bey var. Görkem Bey bu bölgede yemek sektörü üzerine faaliyetlerini gösteriyor bizlere. Şimdi kendisiyle röportajımıza başlayacağız. Bakalım işletmemizde hangi lezzetleri çıkarıyoruz, kendisinden hep birlikte dinleyeceğiz. Görkem Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce genç bir girişimciyiz bu bölgede. Öncelikle sizi tanıyalım biraz. Ne kadar zaman oldu buraya açılalı ya da bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz?
Yaklaşık 2 ay önce işletmemi açtım. Daha önceden 10 yıllık bir çalışma şeklim vardı. Hamburger, pizza ve döner üzerinde. Bunu artık kendi işim olarak gördüm ve bu işletmeyi açmak istedim. Şu şekilde devam ediyorum.
Yani dediniz ki ben daha önce zaten bu işi yapıyordum. Farklı yerlerde çalıştım, tecrübemi kazandım. Farklı yerlerde çalışmaktansa neden kendi işimi yapmayayım dediniz ve Çanakkale bölgesinde kendi yerinizi açtınız. Şu anda işinizin başındasınız ama aynı zamanda zaten mutfaktasınız da. Biz röportaja başlamadan önce geldiğimizde zaten yoğun bir çalışma vardı burada. Kendi işinizi yapıyorsunuz şu anda, 2 ay oldu aslında, yeni de bir işletme sayılırız. Başarılarınızın şimdiden devamını diliyorum. Sizleri tanıdık ama biraz da lezzetlerimizden bahsedelim. Çünkü gerçekten lezzet bakımından aslında fast food üzerine daha çok faaliyet gösteriyoruz ama ürün yelpazemizi sizlerden dinleyelim. İşletmemizde, menümüzde hangi ürünler çıkıyor mutfaktan?
Bizim mutfağımız biraz geniş. Burger, pizza, tost, kumru. Genelde burada öğrenciler olduğu için pasto sandviç vesaire de yapıyoruz. Öğrencilere yönelik birkaç menü de çıkardık. Bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Yani aslında burgerler, pizzalar genelde zaten Çanakkale'deyiz. Öğrenci kesiminin daha fazla olduğu bir yer olduğu için herkese hitap etmemiz gerekiyor bu bölgede.
Evet, öğrenci.
Herkese hitap edebilmek için tabii ki çeşitli fast food, yani hani direkt al gel ye tarzında olan patsolar, tostlar vesaire de yapılıyor. Anlatmakla yetmez, sadece o zaman şöyle güzel bir hamburger hazırlayalım. Hatta mesela en çok tutulan ya da sizin mesela en çok beğendiğiniz, bu benim spesiyelim dediğiniz bir hamburger vardır muhakkak ki. İzleyenlerimiz için hem yapalım hem de anlatalım, ne dersiniz?
Tamamdır. Katılıyorum, yapalım hemen.
Evet, şu anda dedik ki güzel bir hamburger hazırlayalım ve soluğu mutfakta aldık Görkem Bey'le birlikte. Görkem Bey, hazırlayacağımız hamburgerimizin adı nedir?
İsmi Roast Beef Burger. Bunu kendim geliştirdim. Karamelize soğan vesaire. İçeriklerini kendim ayarladım. Kendi damak zevki zaten bütün burgerlerim böyle. Genelde kendi damak zevkime uyan tatları ben sunmaya karar verdim. Yaklaşık zaten 8 çeşit burgerim var. Fazla çeşide girmiyorum. Zaten lezzetleri hemen hemen birbirine yakın. Sadece içerik, ana maddeler değişiyor. İşte birinde isli et var, birinde salam var gibi farklı özellikler oluyor. Kimisi çift köfteli oluyor. Şu an tek köfteli bir burger yapacağız. Genelde herkesin alım gücüne uygun olan bir burger yapacağız.
Evet, aslında burada sadece birkaç ürün değişiyor. Siz kendinizden yola çıkıyorsunuz bu hamburgerleri tasarlarken.
Aynen öyle. Yani kendi ağız tadıma uygun olanı ben müşterilere sunuyorum.
Ben beğendim, ben yedim, ben beğendim. Eminim ki herkes beğenir diyoruz ki beğenildiğini de düşünüyoruz.
Zaten etinde herhangi bir baharat vesaire koymuyorum. Sadece kıymamı alıp çekiyorum. Dört bölgesinden dana eti. Sadece karabiber atıyorum.
Sadece karabiber, yani ekstra bir ürün koyulmuyor.
Ekstra baharat falan.
Tadını fazla karıştıracak. Sadece normal kıymayı çekiyoruz. Zaten köftemizi şu anda görüyorsunuz. Üzerine sadece ekstra karabiberle biraz tatlandırıyoruz. Biraz lezzet veriyoruz, o kadar. Şimdi öncelikle köftelerimizi sanırım ızgaraya atıyoruz.
Tabii ki.
Şimdi o sesi duyacak mıyız bakalım. Şu anda hamburgerlerimize vazgeçilmez olan ketçap mayonezler koyuluyor. Ketçap mayonezden sonra ekstra bir ürün daha ekleyecek miyiz?
Sadece kıvırcık koyuyoruz. Tabii bunlar isteğe göre, isteğe bağlı. Ya ben çok tercih etmiyorum. Ben sade burger yemekten yanayım. Sadece etin lezzetini almak benim için daha iyi olabilir.
Evet, şu anda sizler de ekranda görüyorsunuz ki hamburgerlerimiz hazır. Çok lezzetli gözüküyorlar. Eminim ki görüntüsünün olduğu kadar lezzeti de bir o kadar güzeldir. Zaten röportaj bittikten sonra biz bunun tadım testini yapacağız Görkem Bey'le birlikte. Evet, şu anda röportajın aslında başından beri hazırladığımız ürünler sizler de hazırlarken gördünüz. Şu anda önümüzde pişmiş halleriyle duruyorlar. Öncelikle ellerinize sağlık Görkem Bey. İşletmeye ait kullanmış olduğumuz bir sosyal medya hesabımız var mı?
Var. Glory Burger 17 diye geçiyor. Oradan.
Sosyal medya hesabından ürünleri inceleyebilirler, bakabilirler değil mi?
Tabii ki.
Zaten orada Çanakkale'ye yolumuz düştü diyelim ki, adres bilginiz vesaire de var.
Telefon numaralarımız tabii ki her şey var. Konum bilgisi var. Zaten Google'da da bulabilirler. Yani bizi Glory Burger yazdıkları anda zaten karşılarına biz çıkarız. Çünkü bu isim ve bu ünvanda başka bir işletme olmadığı için direkt bulabilirler.
Zaten direkt burayı bulabiliyorlar. Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ederim. Röportajımızı bitirmeden önce var mı izleyenlerimize söylemek istediğiniz birkaç cümle?
Çanakkale'de Truvat'ın Kars sokağındayız. Mekanımıza bekleriz. Burada mutfağımızı isteyen dilediği şekilde gezebilir. Temizlik konusunda, hijyen konusunda bir sıkıntımız yok. Kendileri rahat hissedebilecekleri bir ortam.
Şehirden Haberler programı Çanakkale'de yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.